Ben Filiz Ceritoğlu Sengel ve Pandora'nın kutusunu açıyorum ve korkuyorum. Ümit Kartal'la aranızda ne var? <laughs> Gayet iyi bir arkadaşlık var. Kim ne ister bilmiyorum ama en azından bizim aramızdaki dostluğu bozabilecek bir durum yok. Çok eğlenceliymiş. Herkese tavsiye ediyorum efendim. Muhakkak katılın. Şehir ziyaretlerinde eşiniz sizinle geliyor mu? Hayır, gelmiyor genel itibariyle çünkü evde çocuğa bakmak zorunda kalıyor. Başkan eşi olmanın zorlukları sizce neler? Valla bilmiyorum, ona göre keyifli de geliyor olabilir. Sonuç itibariyle evde tek başına kadın devamlı dışarıda bir şekilde idare ediyor olabilir. Ama en büyük zorluğu çocuğun ciddi olarak sorumluluğunu alması. Helal olsun Gökhan Sengel'e diyeyim, siz de alkışlayın bence. <laughs> Güzelliğiniz başarınıza gölge düşürüyor mu? Efendim çok onur duydum. Güzel görüyorsanız güzel bakıyorsunuz demektir. Başarıysa insanların algılamasına göre değişir. Selçuk'un en sevdiğiniz özelliği? Ya çok duygusal bir şey bu ya. Çocukluğum, gençliğim, arkadaşlıklarım ve Efes Selçuk tamlaması dahilinde olan bütün efsanevi hikayelerin hepsi. Perde arkası danışmanınızın Nefes Sengel olduğu söyleniyor. Kesinlikle Nefes Sengel. Yani giydiğim kıyafetten, çektiğim videoları ilk görene kadar, arada anne şunu paylaşsana diyene kadar kesinlikle Nefes Sengel. Gümbür gümbür yeni bir siyasetçi yetişiyor yani. Türkiye'nin en güzel belediye başkanı olmak nasıl bir duygu? Böyle bir duygu içerisinde değilim. Bakanlar güzel bakıyorlar. O bakanların hepsine kucak dolusu sevgi gösteriyorum ama öyle bir şey olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Örnek aldığınız siyasetçi. Herkesin apayrı özellikleri var. Siyasette herkesin kendi karakterine göre yapılan bir şey ama çok beğendiğim bir siyasetçi, konuşma tarzını beğendiğim, söyledikleri çok anlaşılır olan ve bir gün bir araya gelmek için çok heveslendiğim Şafak Hanım var, Şafak Pavey. Saygılarımı sunuyorum buradan ona. <laughs>
Televizyonda izlerken keyif aldığınız siyasetçi.
Selin Sayek Böke'yi çok seviyorum. Televizyonda izlerken de, normalde de, çarşı gezmesi yaparken de ayağının altına bir masa koyup pat diye yukarıya çıkarıp herkese sesini duyurmasıyla, ifadeleriyle çok beğeniyorum. Yarın son gününüz olsa ilk ne yapardınız? Hemen buradan çıkar çıkmaz bizim her böyle haftada bir kez yapmaya çalıştığımız ama benim başkanlık mevzum nedeniyle bazen sekmeye uğradı. Ama işte kızım, eşim, annem, babam, abim, abimin eşi ve yeğenimle birlikte uzun soluklu sohbet ettiğimiz sofralarımız vardır. Çok kalabalık bir sülalede büyümüş en küçük yeğenlerden bir tanesiyim. 7 Tane teyzem, 7 kız kardeş ve 14 kuzeniz. Aynı zamanda böyle bir araya geldiğimiz gibi hepimiz aynı anda konuşuruz. Hepimiz birbirimize sesimizi falan duyurmaya çalışırız. Ama o ortamlar efsanedir. Acılar da paylaşılarak azalır. Hepsiyle bir arada olmak isterim ve kocaman upuzun bir sofrada sabaha kadar, son nefesime kadar onlarla keyif almak isterim.
Bu da çok hüzünlendiriyor.
Net ya, evet ya, hüzünlendim de ya. Ceritoğlu, Kılıçdaroğlu, İmamoğlu, Aslanoğlu. Vay, hepsinde bir oğlum var demeye gelecek burada. Siyasetçi olmak için soy isimler özel mi belirleniyor? Ceritoğlu, tabii bu oğullar vesaire bunlar tesadüftür. Muhtemelen işte küçük Ceritler varmış mesela, büyük Ceritler varmış. Biz küçük Ceritlermişiz, ondan oğlu geliyor. Ama benim Ceritoğlu'nun haricinde çok daha iyi siyasetçi soyadım var. O da Sengel. Çok soğuk bir espri oldu ama. <laughs> Rakı mı, şarap mı? Rakı tek başına içilebilen bir içki değil ya. Ve aynı zamanda uzun masaları sevdiğim, uzun sohbetleri sevdiğim ve herkesle içilemeyen tek içkidir rakı. Gölge Başkan'ın Efes Sengel olduğu söyleniyor. Nefes Sengel'dir diye düşünüyorum. Ama çok enteresan bir hikaye anlatacağım tabii. Böyle bir şeye vesile oldu. Şimdi ben hamileyken hep düşündüğüm şey şuydu. Çocuğum olacak ve adına Efes koyacağım. Çocuğum olacak ve adına Efes koyacağım. Böyle erkek çocuğum olacağını falan düşünüyordum. Herkes de buna artık kani olmuştu. Sonrasında kız olacağını duyunca insanlar dedi ki ya Efes pek uymuyor. Biraz daha sanki eril. Aslında Efes dişidir. Ama tabii Efes deyince insanların aklına bir içecek markası gelir. İşte o şekilde kızına laf atarlar falan gibi bir şey olduğu için Efes'ten vazgeçip Zülfü Livaneli'nin şarkısını esinlenerek nefesim nefesinden bahisle nefes koydum. Ama gölge başkan değil, benim her şeyden önce sadece benim değil, evimizin başkanı Nefes Sengel'dir. O ne derse olur orada. Evet. Doğru. Sevdiğiniz biri geldi, nerede ağırlarsınız? Annem Giritli. Doğal olarak da müthiş Girit mezeleri yapar. Minik minik el vermişliği de var ve ben de böyle mutfakta oyalanayım. Çok severim. Sevdiğim birini kesinlikle kendi evimde ağırlarım. Bir gününüz nasıl geçiyor? En çok zaman ayırdıklarınız, ayıramadıklarınız. Vallahi hiç belli olmuyor. Belediye başkanlığı çok enteresan bir şey çünkü. İşte sabah çok böyle felaket hikayelerle uyanabiliyorsunuz. İşte bir vatandaş geliyor, kendisinden bahsediyor çok doğal olarak. Ve onun hayat hikayesine dahil oluyorsunuz. Aradan bir süre geçiyor. İşte öğlen diyelim ki birisi diyor ki başkanım acil nikah kıyılması gerekiyor. Oraya gidiyoruz, nikahı kıyıyoruz. Sonra bir şey oluyor, cenazeye yetişiyorsunuz. Sonra işlerle uğraşıyorsunuz. Belediyede zaten herkes devamlı olarak başkana gelip bir şeyler anlatıyor ve doğal olarak başka bir mevzuya giriyorsunuz Efes Selçuk'a dair. Bir gün inanılmaz enteresan bir şekilde geçiyor. Çünkü sabah, öğlen, akşam Ve gece yatarkenki duygularınızın hepsi birbirine karışık geçiyor aslında. O anlamda zaman ayıramadıklarım da en çok zaman ayırdıklarınız, ayıramadıklarınız diye bir total bir şey baktığım zaman sadece şunu söyleyebiliyorum. Herkese yetişmeye çalışabiliyorum ama herkese yetişemediğim bir nokta oluyor. Zaman ayıramadıklarım genel itibariyle ailem oluyor ama sonuç itibariyle onlarla da geçirebildiğim zamanı kaliteli geçirdiğim için öyle bir sıkıntının yaratılabildiğini düşünmüyorum. Sanatçı olsanız hangi alanı tercih edersiniz? Ben uzun yıllar tiyatro eğitimi almış olan birisi olarak kontur garanti tiyatroyu seçerdim. İstanbul'dan geri döndükten sonra ve meclis üyesi olduktan sonra bir dernek kurmuştum. Sürekli Eğitim ve Kişisel Gelişim Destekleme Derneği. O dernekle birlikte 2009 yılında Selçuklu Kadınlar Amatör Tiyatro Grubu'nu kurdum. Biz amatör tiyatro topluluğu kendini o kadar açtı ki onlar artık profesyonel oldular. Ve biz birlikte tiyatro oynadık o zamandan beri. Yani ondan daha da eskisi var. Çünkü Kadıköy Halk Eğitim'e bir dönem gittim. İstanbul'da okuyorken. Ondan önce Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Fatih Şubesi'ne gittim. Miraç Bey duyuyorsa kulakları çınlasın. Ondan önce de liseden itibaren başlayan bir geçmiş var. Kendi kendinize kızdığınız zamanlar oluyor mu? Çok.
Evet.
Niye ben buna bu kadar çok üzülüyorum diye dün mesela oldu bu.
Gökhan Sengel'e mi daha çok kızıyorsunuz kendinize mi?
Dün. Şimdi Gökhan'a kızıyormuş gibi davranıyorum ama aslında o anda belki kendime kızıyor olabilirim ama Gökhan'a kızıyorum. Diyeyim ki Gökhan izleyecek bunu, değil mi? Önereceğiniz kitaplar var mı diyor. Var. İz Yayın Evi'nin yayınladığı bütün <laughs> kitapları öneriyorum bir defa. <laughs> Bunu söyleyeyim. <laughs>
İçindeki 40 kadın.
Evet, İçimdeki 40 Kadın'ı öneriyorum bilhassa. Selda Hanım'ın bilhassa yazmış olduğu metne bakarak ve o düzenlemenin efsaneliğini de altını çize çize onu kesinlikle öneriyorum. Benim böyle en keyif alarak okuduğum yazar Zülfü Livaneli. Çok seviyorum. Her kitabını okuyorum. Onun kitapları diye böyle global bir şey söyleyebilirim. Takip ettiğiniz köşe yazarı diye geçmiş. Tabii ki <laughs> İz Gazete'deki bütün köşe yazarları.
Burada oturup hep böyle şeyler dedirtiyormuşuz diye.
Ben Emin Çölaşan'ı seviyorum. Yemek yapar mısınız? En iyi yaptığınız yemek ne? Evet, kesinlikle yemek yaparım. Ama iyi yemek yapar mıyım, yapmaz mıyım? İşte o sofralara davet ettiğim, sevdiğim insanlara sormak lazım. Ama en iyi yaptığınız yemek ne diye soruluyorsa çok uzun zamandan beri yapmamış olmakla birlikte Arap saçı ve Şevketi Bostan'ı iyi yaparım. Ama çok uzun zamandan beri yapmadım, pratiğimi kaybetmiş olabilirim. Kadın siyasetçi olmak desem, yani şunu bir gün erkek siyasetçi olmak desem diye buraya çıkanlara sordunuz mu?
Ama siyasetçi olmak desem olsaydı sorum. Kendi karakterini siyasete bulaştırabildiğin sürece efsane bir şey. Ama siyasetin seni dönüştürmesine izin verdiğin zaman rezil bir şey. Soyadınız biraz garip mi? <laughs> Sen gel, sen gelme gibi espriler duyuyor mu? Ortam buz gibi bir şey oldu. Yok, ortam hiç buz değil. Kim yazdı bunu? Can, benim adım her iki soyadımla birleştiği zaman söylenişi herhalde çok zor.
Evet.
Çünkü hani böyle F, S, C çok karışan şeyler ya. Hani böyle çok böyle düzgün diksiyonla ve tek seferde söylemek çok kolay olmuyor. O yüzden herkes her çıktığım programda da ya da atıyorum bir haber programında ya da başka bir yerde de biz de kendi aramızda arkadaşlarla hep diyoruz ki bakalım şimdi benim adımı doğru söyleyecek mi falan diye böyle duruyoruz. Çünkü hep şöyle oluyor. Filiz Ciritoğlu, Çeritoğlu, Ceritoğlu, tamam bitti. Şengel, Şingel, Şen, Çengel falan böyle bir durum oluyor.
Ve şey, evet aynen şey kullanılıyor.
Hiç sen gelme diye bir şey duymadım. Sen gelme diyene de gitmem zaten. 14 Mayıs sonrası için ne düşünüyorsunuz? Ay çok güzel şeyler düşünüyorum. Şöyle 14 Mayıs sonrası bir defa 14 Mayıs'ta sandıklar açıldı. Ve 13. Cumhurbaşkanımız olarak Kemal Kılıçdaroğlu beyan edildi. O anda siz ne hissediyorsunuz?
Biz burada kutlama
Of, efsane değil mi?
Sabahlar olmasın.
Ondan sonrası için Türkiye Cumhuriyeti'nin fabrika ayarlarına geri döneceğini düşünüyorum. Ondan sonrası için şu anda bütün kötü gidişatın yok olacağını ve bunun için mücadele eden kitlelerin mecliste olacağını ve 13. Cumhurbaşkanımızın da bu konuda gerekli olan bütün her şeyi yerine getireceğini, gerçekten bir avukat olarak söyleyeyim, adaletin yerini bulacağını düşünüyorum. 14 Mayıs sonrası için umutlarımızın çiçeklendiği çok güzel bir sabaha merhaba diyeceğimizi düşünüyorum. En sevdiğiniz şair Cemal Süreya.
Aa, güzel. Var mı güzel?
Şimdi sen gidiyorsun git, gözlerin durur mu, onlar da gidiyorlar gitsinler. Oysa ne güzel uyanmıştık bu sabah diye devam eder ama devam etmiyor. En sevdiğiniz türkü. Devam edeyim mi? Söyleyeyim mi? İstiyor musunuz?
Evet.
Mağusa limanı, limandır liman aman aman. Mağusa limanı, limandır liman aman aman. Beni öldüren de yoktur din iman. Beni öldüren de yoktur din iman. Bu arada geçen gün Geçen gün televizyonda denk geldiğim için söyleyeyim. Antakya Korosu söylemişti. Depremzedelere hithaben olsun. Belki sesimi beğenmediniz ama onlara hitaben dinleyin. En sevdiğiniz kelime, sevmediğiniz kelime. Dolayısıyla bağlacını sevmiyorum. Çok kullanıyorlar çünkü o yüzden herhalde <laughs> bu dolayısıyla hani hep bir şeye bağlamak. Bir de amayı sevmiyorum. Amayı sevmememin sebebini de söyleyeyim bağlaç olarak. Birisine metiyede bulunursunuz, çok güzel şeyler anlatırsınız. İşte ben bunları, bunları, bunları yaptım ya da sen bana bunları, bunları, bunları yaptın. Ama deyip de önden söylediğiniz bütün her şeyi yok edersiniz ya. O yüzden o amayı sevmiyorum. Dolayısıyla da böyle yerli yersiz çok kullanılmaya başlandığı için pek sevmiyorum. En sevdiğim kelime, ay nefes. Tamam. Sonra da şununla bağlayacağım. Şimdi bunu anlatacağım. Bunu herkes bilsin istiyorum. Bilenler biliyor zaten ama yine de bilmeyenler için söyleyeyim. 31 Mart 2019'da belediye başkanı olarak belirlendim. 11 Nisan'da da mazbatayı aldım ama 31 Mart'ta benim belediye başkanı belirlenip AK Parti'den belediyeyi almamın haricinde kendi sandıklarımız bittikten sonra hepimizin gözü doğal olarak İstanbul'daydı. Ve sonrasında İstanbul'daki seçimlerin yenileneceği kararı vesaire verildi. Ve ben o zaman belediye başkanı olmama rağmen Haziran seçimlerinde itiraza yetkili avukat olarak İstanbul'a gitmiştim. Yaptırdığım dövmelerin hepsinin bir hikayesi var. İşte buradaki dövmem bir Japon gülüdür ve o Japon gülünün de maksadı şudur. Samuraylar ertesi gün devreye çıkacakları kişinin kapısının önüne bir Japon gülü bırakırlar. O Japon gülü de ertesi gün ikisinden bir tanesi ölecektir ama nezakettir. Biraz önce siyasette sevdiğiniz, sevmediğiniz kısımlar ya da olması gerekenlerden sanırım en önemlilerden bir tanesi nezaket. Ve o nezaketin sembolüdür ve ben yüksek lisans tezimi böyle çok zorluklarla verdim ama verdim. Ve sonra da burama Japon gülünü nakşetmemin sebebi işte tam sırtımda ve nezaketim devam ediyor. Arkamdan vurmak isteyenlere karşı bile. O yüzden hayat felsefem de sanırım biraz bu. Ama onun haricinde 10 Haziran ayında da demiştim ki eğer İstanbul'dan seçimi alırsak zaten büyük şeyler olacak ve bunlar bizi daha da umutlandıracak. Ve biliyorsunuz bizim Mart'ın sonu bahardı. O yüzden burada bir çiçek var ve Türkiye nefes alacak diye yaptırmıştım. Ve ben eminim ki 14 Mayıs'tan sonra Türkiye gerçekten nefes alacak. Pandora'nın kutusunu üzülerek kapatıyorum. Keşke daha çok soru olsaydı. Çok zevkliymiş.